Yeni videomdan hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Forum İstanbul A V M içerisinde bulunan Karaca mağazasındayım. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. İyi seyirler. iki al bir öde var Karaca'da arkadaşlar. iki yüz elli lira bardak fiyatı. Hani iki yüz elli lira iki tane alacağız. Şöyle altılı çay bardağı üç yüz elli lira altı tanesi. Yine şöyle bir model var. Bu da iki yüz lira. Yine kuplu bir model.
beş bin T L altı olmuş.
Yine böyle altılı üç yüz elli lira.
Bu ürün olmayabilir. Ben bunu depoda bir kontrol edeyim. Bir de bu mu olacak?
iki yüz lira.
Tamam.
Yine şöyle altılı çay bardağı kuplu üç yüz elli lira. Cam çaydanlıklar altı yüz, sekiz yüz, bin arası değişiyor. Şöyle bin beş yüz lira. Bu da bin beş yüz lira. Kek kalıbı iki yüz seksen lira. Bu model. Şu model mesela üç yüz elli lira. Üçlü cezve takımı dört yüz elli lira. Şöyle tanesi iki yüz seksen lira. iki al bir öde var bunda. iki yüz seksen lira iki tane alabiliyoruz yani. Şöyle, şöyle yedi parça silikon seti. Böyle altı cam. üç yüz elli lira. Üçlü saklama kabı. Şöyle iki yüz otuz lira üçlü şekilde. Şöyle iki bin beş yüz lira üçlü tencere seti. Bu şekilde set altı yüz lira. Üçlü sahan seti bin sekiz yüz lira. Çaydanlıklar beş yüz, altı yüz, altı yüz elli arası değişiyor bu bölüm.
Şöyle şunlar da fiyat değişiyor. Bunlar biraz daha pahalı. iki bin liraya kadar çıkıyor arkası. Arka bölüm. Şurası dediğim gibi beş yüz altı yüz arası. Şöyle bir model var. bin iki yüz lira. İki al bir öde var bunlarda da. Etiket fiyatı üç yüz elli lira. Hani iki tanesi üç yüz elli liraya geliyor. Yine böyle bir rengi de var. Şöyle altılı fincan takımı dokuz yüz lira. Şu model. Şöyle bir model var. Bu ikili yalnız. İkili olarak beş yüz lira. Bu model altılı. Bakın. sekiz yüz lira şunun fiyatı. Yine böyle düz bir model. Altılı bu da. dört yüz lira. İkili olarak yedi yüz lira. Altılı bin lira fincan takımı. Altılı beş yüz lira. Var. bin beş yüz lira. İkili set üç yüz lira. Böyle set halinde dokuz yüz lira. Set olarak bin lira. Altılı fincan takımı altı yüz lira. altı kişilik. Yine böyle bir model var. Bu da altılı takım dört yüz lira. yüz elli lira. Cam kupalar altmış dokuz doksan. Şöyle ikili kesme tahtası dört yüz lira. Bakın şöyle bu model de güzel. Şöyle kavanozlar yüz yirmi lira. İki al bir öde var bunlarda da. Şöyle küçük boy kavanozda seksen dokuz lira. Doğrayıcı üç yüz elli lira. Ekmek sepeti sekiz yüz lira. Kek kalıbı iki yüz lira. iki yüz elli lira. Bu da iki yüz elli lira. Böyle üçlü set olarak da var kek kalıbı. altı yüz lira bu şekilde üçlü olarak. dört yüz elli lira. Espresso makinesi altı bin lira. Şöyle siyah rengi de var.
altmış lira. yüz elli lira. yirmi dört parça çatal kaşık bıçak seti bin lira. Şöyle kırmızı rengi de var. altı yüz lira. Altılı meşrubat bardağı yedi yüz lira. yüz lira bu model.
Ben aldım ama şimdi iki bin sekiz yüz lira. Abi bir de bir abi bir de bırak sevgilimi gelmiş.
Bu kısım yüz lira.
Arabanın yanına geliyor. Resim çektirmek on lira.
Şöyle bir model var. üç yüz lira.
Ee, aynen. Görüşürüz abi kendine.
Harfli kupalar iki yüz elli lira. Her renk var. yüz yirmi lira. yüz lira bunlar. yetmiş dokuz lira. Şöyle kokulu mumlar altmış lira. Peşin fiyatı yüz otuz lira şunların tanesi.
Kırık gelen parçaları sıfırını veriyoruz.
Şöyle ikili fincan takımı dokuz yüz lira. Ve şöyle mavi rengi de var. Tanesi yetmiş dokuz lira. İki al bir öde var. Böyle set olarak dokuz yüz kırk bir lira. Sürahi ve bardaklar. Bir de şöyle bir takım var. Bu da altı yüz elli lira.
Şu takım ne kadar canım?
yedi yüz elli lira set fiyatı. Şöyle altı kişilik çatal bıçak takımı bin lira. bin altı yüz lira otuz parça. iki bin iki yüz, iki bin beş yüze kadar fiyatlar çıkıyor. Mesela şöyle takım. Şu bin altı yüz lira.
Cam kesme tahtası iki yüz lira. Şöyle hamur yoğurma makinesi beş bin beş yüz lira. Şöyle dörtlü kaplar yedi yüz elli lira. Plastik şöyle. iki bin üç yüz lira çelik tencere seti. Şöyle termos altı yüz lira. Bir büyük boyu altı yüz elli lira. bin yedi yüz lira. Metal tepsiler yüz seksen lira. Şöyle. yüz elli lira. Çaycı üç bin lira. Oda kokuları yüz elli lira. Şöyle plastik şişede olanlar, sıkmalar yüz elli lira. Böyle cam şişede olanlar iki yüz lira. Battaniyeler beş yüz lira. iki yüz elli lira cam. yüz kırk lira şöyle beslenme kutusu. Bu model dört yüz elli lira. Şöyle termoslar iki bin lira. Şu model olanlar. Şöyle saklama kabı seti iki yüz yirmi lira. Şöyle bütün tabak bölümünde iki al bir öde var. Bütün hepsinde geçerli. Şöyle tepsiler yüz elli lira. Bir al bir bedava var. Şöyle. Çift kişilik bir resim takımı bin yedi yüz lira.
Bir bilgi daha alabilir miyim? Hamur makinesi var ya. Bunların hangisi iyi?
İzleyen, beğenen, abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler.